Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Türkiye'mizi karış karış geziyoruz. En iyi isimleri sizlerle tanıştırabilmek için bu kez Kayseri Kocasinan'dan sizlere seslenmekteyiz. Dilerseniz öncelikle bir merhabayla başlayalım. Sonra Tahir Bey'in burada sunmuş olduğu faaliyetleri kendisinden dinlemiş olalım. Öncelikle Tahir Bey'i tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Tahir Gültepe, kırk dört yaşındayım, Kayseriliyim. Ee, uzun süre Belçika'da kaldıktan sonra kendi memleketim olan Kayseri'ye dönerek böyle bir ticarete atıldık.
Peki Tahir Bey, burada sizler neler yapıyorsunuz? İzleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Tabii ki burada Arya Floor olarak bizler insan yaşam kalitesini artıran sektörünün lider markalarının alt bayiliğini yapıyoruz. Ee, iç oda kapısı, laminat parkede Floorpan e, markasını ve mutfak dolabı imalatını Kayseri'de yaparak e, insanların e, hizmetine sunuyoruz. Yani şimdi kapı olarak insanlar kaliteli kapıyı tercih ediyorlar. Bizim sattığımız kapılarda sektörün lider markaları olduğu için o insanlar e, bu kapıları tercih ediyorlar. Kapılarımız bizim e, kırk bir dakika yangına karşı dayanıklı, otuz sekiz desibel ses yalıtım özelliği ve kolay temizlenebilir yüzeyiyle yüz bin defa sessiz kilit sistemi olması nedeniyle tercih edilen kapı modeli oluyor.
Peki bu bahsettiğimiz iç kapı mı dış kapı mı? Özellikle bunların e, yapı kalitesi çok önemlidir anladığım kadarıyla onu anlatıyorsunuz. Peki bu kaliteyi söyleyebilir misiniz?
Tabii ki bizim iç oda kapılarımız biraz önce bahsettiğim gibi içi tamamıyla dolu, dört santim kalınlığında yekpare medefeden oluşuyor. Kapımızın kanat ağırlığı zaten kırk bir kilo yaklaşık ağırlığı var. Mukavemeti çok yüksek bir kapı. Ee, bu nedenle de tercih ediliyor.
Evet. Dış kapıda neler söyleyebilirsiniz?
Dış kapıda yine sektöründe Kayseri markası olan Külçe Çelik kapıyı, e, satışını yapıyoruz. Bu tırnak sistemi olması özelliğiyle, e, ve içindeki taş yünü profillerinin olması nedeniyle tercih edilen kapı modellerimiz.
Peki kapı modelleri nasıldır burada?
Kapı modelleri, e, şöyle söyleyeyim, her türlü tarzda kapı modellerimiz var. Hem modern tarzda, klasik tarzda ve, e, müşterilerimizin istek ve beklentileri doğrultusunda her türlü kapı modellerimiz mevcut. Ürün yelpazesi laminat parkede olsun, iç oda kapısında olsun, çelik kapısında olsun veya mobilya kısmında olsun biz geniş tutuyoruz. Çünkü her türlü müşterimizin istek ve beklentileri doğrultusunda O beklentileri karşılamak için e, ürünlerimizi ve modellerimizi daima güncelliyoruz.
Çok güzel. Peki bu Kayseri'de özellikle e, camlı ya da camsız kapı hangisi gitmekte?
E, Genellikle müşterilerimiz e, salon ve oturma odalarını camlı olarak tercih ediyorlar. Diğer e, yatak odaları, çocuk odaları e, kapılarını da camsız olarak tercih ediyorlar.
Evet. Şimdi burada bayilik olarak görev yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Örneğin diyelim ki Kars'tan size ulaştılar, kapı istediler. Bu kapı gönderimini nasıl sağlıyorsunuz?
Tabii ki burada biz e, Türkiye'nin her tarafına e, lojistik e, destek veren firmalarla, çözüm ortaklarımızla e, istediği ürünü veya istediği hizmeti gönderebiliyoruz. Arya Floor olarak zaten biz e, ağırlıklı olarak piyasanın e, şekline göre, durağanlığına göre e, Avrupa ülkelerine ihracat yapıyoruz. İşte başta Belçika, Almanya, Hollanda, İngiltere, bütün Avrupa ülkelerine hem mobilya hem iç oda kapısı hem de laminat parke grubumuzu ihracat yaparak e, gerek Türkiye gerekse yurt dışındaki müşterilerimize rahat bir şekilde ürünümüzü ulaştırabiliyoruz.